Herkese selamlar. Ben Suzigami. Umarım çok güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün ne yapıyoruz? Luau Festivali'ne katılıyoruz. Fakat size şunu söylemeliyim ki ben Luau Festivali'ni çekmiştim. Yalnız kayıtlar silinmiş. Dolayısıyla bu özel bir gün olduğu için üstelik tekrar çekeceğim. Yani yapabileceğimiz de bir şey yok. Ne yapalım? Bazen böyle şeyler olabilir. Fakat biz oynamaya devam edeceğiz. O zaman iyi seyirler. Evet, günümüz aydı. Bugün festival günü. Gördüğünüz gibi ismini söyleyemiyordum. Fakat internette defalarca dinledim. Pratik yaptım yani. <laughs> Ve tekrar karşınızdayım. Doğru düzgün söylemeye çalışacağım. Luau Festivali. Yapabiliyorum. <laughs> Tamam, hava durumuna bakalım. Yarın ne olacakmış? Ha, bugünü mü söylüyor bilmiyorum. Ee, tüm gün boyunca açık ve güneşli olacakmış. Falcı. Ruhlar bugün bir nebze kaygılı. Şans yanınızda olmayacak. Peki. Topraktan geçinmek. Topraktan geçinmek programına hoş geldiniz. Bugün sizlere başka bir ipucu vereceğiz. Şimdi dinleyin. Yarından itibaren dünya çapında kıyıya aşırı miktarda mercan ve deniz kabuğu vurması bekleniyor. Bilim insanı değilim ama yengeç üreme dönemi ile alakası olduğunu duydum. Her neyse, sahili biraz tarayarak iyi gelir elde edebilirsiniz. Mutlaka yapacağız. Bu arada madene de inmiştik. Hatta şöyle göstereyim. Neredeydi o? Ha, burada yazıyordur. Burada mıydı? Aynen. altmış yediye kadar inmişiz. yetmişe tamamlayamamışız. Tamam. Bir an şaşırdım. Ve kazancımız da madenlerden bu şekilde olmuş. Dolayısıyla hatta ben şey falan dedim. İşte elması bağışlayabiliyor muyduk? Müzeye bağışlamış mıydık bilmiyorum. Bağışlamadıysak bağışlayalım demiştim. Tamam şimdi. Ama şöyle bir şey yapalım. Emin değilim çünkü. Ee, ben aynaları bir şuraya göndereyim. Sonra burada da aynı vardır. Bunu da göndereyim. Şunu da göndereyim. Donuk jeot bunu açtırırız. Altın cevheri diyor. Bir saniye bakıyorum. Bunları. Aa, bu arada çektiğim gün şanslı olduğumuz için yaratıklardan altın külçesi falan düştü. Enteresan değil mi? Bence çok enteresan. Donmuş gözyaşını koyalım. Ufak kristal süs olarak yerleştirilebilir diyor. Gidelim onu evimize yerleştirelim. Ay bu değil kız. Buraya yerleştirilebiliyor değil mi? Aynen. Dekoratif kase. Ben bunu ne yapacağım?
Neyse. Dekoratif kase buraya da koymuyorum ki. Heh, buraya koyalım. Ya da buraya koymayalım. Şurada bir ıvır zıvır şeyimiz vardı. Kutumuz vardı. Ona koyalım. Yani saçma sapan ne bulduysak koyduğumuz şey. Şimdi gidelim. Reçelimizi toplayalım. Bugün güzel bir kazancımız olacak. Çok belli. Ne varmış? Acı biber reçeli, ahududu reçeli ve çilek reçeli iki tane. Tamam. Bunları bir sat. Şunları da toplayalım. Hızlı bir şekilde toplayalım. Güzel gelirimiz oluyor ya. Bugün bayağı iyi bir gelirimiz olacak. Eminim yani. Evet. Aa, şerbetçi otları bile olmuş. Bir karga korkutmuş. Tebrik ederiz. <laughs> Ha, ineklerimiz de büyüdü. Hatta bir defa süt falan sağdık biz onlardan. Sonra o sütü sattık falan. Dolayısıyla, e, size de tabii ki göstereceğim. Artık günlük rutinimize inek sağmak da eklenmiş bulunuyor. Hmm, aa, balımız bile olmuş. İnanılmaz değil mi? Hayır, dur. Tamam. İlk önce kutu düzenlemesi tabii ki. Şimdi etkinlik de dokuzda başlıyor. O yüzden belki zamanı durdurabilirim. Belli olmaz, benim işim biliyorsunuz. İki tane gümüşten varmış. Ben şunu ona tamamladım. Ee, üzüm. Üzüm gümüş varmış. üç, dört, beş dedim. Ondan sonra burada böyle bir şey var. Onu tamamlamayalım. Hmm, turp eklemiş miyiz? İki tane daha ekledim. Ha, şerbetçi ot, şerbetçi otlarını full buraya koyacağım. Çünkü ileride, hatta ileride değil. Biz bu arada o yeteneği de açtık. Ya çok kazançlı bir gün geçirmişiz ve silinmiş, sinir oldum şu an. Öf. Neyse, bir tane daha baharat meyvesi koyayım. Ya da koymayayım mı? Hepsi beş mi olsun? Hepsi beş olsun ya. Bakayım. Hmm, bundan bir tane varmış. O yüzden ikisini birden koydum. Hmm. Üzüm koyduk. Baharat meyvesi koyduk. Ay, baharat meyv-, meyvesi öyle olmayıversin. Şunu da alacağım. Tamam, üzüm koydum. Baharat meyvesi. Ha, domates koymamışım. Domates de normal koyalım bence. Ne diyorsunuz? Ya da gümüş mü koyalım? Gümüş koyalım. Amam, amam, amam. Başka? Başka da bir şey koymayalım ya. Sanki. Ne diyorsunuz? Üzümümüzü koyduk, şeyimizi koyduk. Aynen. Domatesimizi koyduk. Gayet iyi. Tamam. Tamamdır. Şimdi şunları bir... Aynen. Yıldız Çiğ Vadisi aynen. Ee, şunları bir satayım. Yanlışlıkla donuk gözyaşını, donuk gözyaşı diyorum. Donuk jeotu satmayalım da.
Aynen bu kadar. Mektubumuza bakalım. Sevgili Suzy, kümes geliştirmesi satın aldığın için teşekkürler. Kümesin boyutunu iki katına çıkarmanın yanı sıra bir de kuluçka makinesini ekledim. Makineyi kullanmak için içine yumurta bırakman yeterli. Kümesinde yer varsa yumurta birkaç gün sonra çatlayacaktır. Her zamanki gibi seninle iş yapmak zevkli, diyor. Sevgili Suzy, her yıl düzenlediğimiz Pelikan Kasabası Luau etkinliği için yarın kumsalda toplanacağız. Etkinliğin asıl olayı herkesin hazırlanmasına yardım ettiği ortak bir yemektir. Katkıda bulunmak için yanında bir şey getirmeyi unutma. Etkinliğimize Vali Bey de katılacaktır. Dolayısıyla düzgün ve uygun davranmalısın. Sabah dokuz ile öğlen iki arasında kumsala gel. Şimdi ben önceki gün, yani kaybolan kayıtta altın yıldızlı bir şey koymuştum. Altın yıldızlı kayısı koymuştum, hatta mağaradan çıkmıştı zamanında. Ondan sonra e, bunu yeterli görmedi. O yüzden ben diyorum ki iridyum yıldızlı bir şey alalım. Ne dersiniz? Olur mu? Hatta ne alalım bilmiyorum. Seçelim. Domates ekleyelim mesela. Şuradan e, bu arada modlar serimizde de göz atın. Bunu da anlatıyorum orada. Evet. Buradan domates yazıyoruz ve şuradaki yıldıza tıklıyoruz. Bir tanesini alıyoruz. Bunu etkinliğe götüreceğiz. Şimdi dokuz otuz olmuş bile saat. Yandık. Orada da şerbetçi otu kalmış. Üstelik siz ne yaptınız kız? Ha doğru. Pardon. Ben çünkü hani geri aldım zamanı. İki gün birden oynamıştım. Tamam, bunu ekledik. Şimdi gidiyorum. Tavuklarımızı. Aa, sevmedim diye kızmışlar. Trip atıyorlar bana. Tamam, şimdi şunları koyacağız. Hepsi de birbirinden farklı. Tamam. Aa, bir tane bile kaldı. Üstelik. Üstelik. İneklerimiz de büyüdü. Şunların tatlılığına bak. Canlarım benim. Sinirli bir tanesi. Aynen, bir tanesi sinirli sadece ama. <laughs> Peynir bile koymuşum. Aa, sütleri direkt satmamışım. Peynir koymuşum. Tamam. Bak ben de unutmuşum. Neyse. Peynirimizi de aldık. Süt kovamızı da aldık. Hem peynirin kazancına da bakarız. Tamam. Bir süt. Tatlım çekil de diğerini de sahip. Aa, sütü yok bunun. Mutsuz. Var mı yok mu kanka? Kafam karıştı, dur. Hah, tamam.
Ve böylece dört tane daha sütümüz oldu. Tam da peynir ezeceği makinemize uygun olarak tamamen bu makineleri doldurduk. Ve hatta şöyle yaptık. Hmm, bakıyorum. Yumurtayı da buraya koyacağım şimdilik. Şunu da buraya. Ya yumurtayı direkt satalım mı? Aa, bu bağışlanan bir şeymiş. Dur, hayır o zaman. Bu da, bu da. Tamam. Şöyle yapalım. Gidelim, çıkalım. Oo, ben burayı görmemişim bile. Abi ne yapacağız? Zaman durduracağım birazdan. Yapacak bir şey yok. Şurada bir tane turp var. Şerbetçi otları da oldu demiştim daha demin. Onları görmemişim. Tamam. Ah, inanılmaz. Tamam. Şimdi. Turp, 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 turp eklemiyorum. Şerbetçi otlarını tabii ki koyuyorum. Ve hmm, bak şöyle bir şey yapabiliriz. Hmm, bir tane bundan yapayım. Geri kalanını satayım. Sonra lazım olur. Değil mi? Satmak için de tabii buraya gidiyoruz. Tamam, bu satılmıyor. Bunun bir tanesi isteniyormuş. Dolayısıyla böyle bunu komple, bunu komple, bunu komple. Tamam. Şunları koy. Bu yanımızda dursun. Bağışı yarın yaparız. Demirciye de yarın gidebileceğiz. O yüzden o da burada. Tamam. Aynen. Tamam. Sulamayı yapmak isterdim ama yapmasam mı? Ama yapayım. Tamam, şöyle yapalım o zaman. Zaman bak, bunu da modlar serimizde anlatıyorum. Lütfen. Saat on iki alalım abi. Ben bunu yaptım da mayonezler oldu. Ne yapacağız? Tamam, biraz daha geri alayım. Hmm, saat on biri alıyorum. Ee, sonrasında çiftlik ve balıkçılık ekinleri otomatik suluyorum bugünlük. Aynen. Şunu da kapatıyorum ki yarın sulamasın. Adam akıllı sulama yapalım ya. Ben normalde sulama yapmayı seviyorum zaten. Hani çok fazla zaman kaybettik diye şey yaptım. Tamam, bunları da yaptık. Şimdi gidelim. Şurada malum biliyorsunuz kutumuz var. Şunu aldık. Bunu aldık. Ve buraya geri koyduk. Şuraya gittik. Aynı olanları gönderdik. Ve buraya gittik. Şu ikisini sattık. Ve bu noktada artık gidiyoruz yahu. Aynen öyle. Gidiyoruz. La neydi? Bak, Lao diyesim geliyor. Luau Festivali'ne gidiyoruz. Evet. <laughs> Ya bunun ismini söylemek neden bana bu kadar zor geliyor acaba?
Hmm. Hmm, acaba bugün kimsenin doğum günü müydü? Pierre'in bakkalındaki takvimi bir kontrol etsem iyi olacak. Louis bile bize bilgi veriyor. Nefret ederim kendisinden ama bize bilgi verdiği gerçeğini değiştirmez bu. Evet, festivale geldik efendim. Tamam, şimdi ilk Pierre'le konuşalım. Sana gıcık oluyorum Pierre bugün. Belki valinin suyuna gidersem benim dükkanın vergilerini azaltır. Acaba yıllanmış viski sever mi? Bana ver, ben sana daha iyi şeyler yapabilirim. Eğer başkan onunla gevezelik etmeyi bırakırsa konuşma fırsatım olabilir. Sanmıyorum. Tezgahında neler var? Yıldız meyvesi de var. Düz meşale var. Şunların görünümüne bayılıyorum bu arada. Tamam. Buraya baktık. Sırayla gidiyoruz. Geç uyandım ve dışarı adım attığım anda kendimi bu karmaşanın içinde buldum. Bugün Luau olduğunu unutmuşum. Evet, çünkü herkes dün Luau'dan bahsetti ve sadece seninle konuştuğumuzda bahsetmedi. Dün dediğim geçen bölüm. Çiftlik nasıl gidiyor? Bu aralar işler yoğun olmalı. Evet, gayet yoğun tatlım. Ağaçların arkasında olacağım. Hava orada çok daha serin. Karizmatik bir abimiz. Vali mi? Kimin umrunda? Bence de kanka. Tanımadığım yaşlı bir adam neden umurumda olsun ki? Haklısın. Bu şöleni her yıl vadinin sunabildiği her şeyi tatmak için yapıyoruz. Ne güzel. Başkan Louis bu şölen sayesinde valinin gözüne girebileceğimiz kanaatinde. Sırf bu yüzden çorbanın tadına kafayı takıyor. Doğrudur. Merhaba Linus'cum. Seninle bayağı konuşamıyoruz ya. Ben diğerleriyle konuşuyorum da seninle konuşmayı unutuyorum hep. Kızartmayı en iyi şekilde yapmak için yavaş ve kararlılıkla döndürmek gerek. Vallahi leziz duruyor. Löp bir et var orada ve çok leziz duruyor. Marucum nasılsın? Linus ne kızartıyorsa harika kokuyor. Ağzını şapırdatır. Büyük ihtimalle öyle kokuyordur. Baksana şuna. İyi ki güneş kremi ile gelmişim. Acaba Maru omzuna güneş kremi sürmek ister mi? Acaba. Sen de Maru'dan hoşlanıyorsun da işte. Hadi bakayım. Tıka basa doydum ama yine de yiyecek başka ne var acaba? Umarım bu yıl çorbanın tadı güzeldir. Peki. Karışık çorbanın içine bahçemden taze sebzeler ekledim. Bu, burada da tabii ki Caroline'in bahçesinin olduğunu öğreniyoruz bu şekilde. Beleş yemek burada yaşamanın iyi yanlarından biri de bu. Tadını çıkar evlat. Manyak ya. <laughs> Tamam, domatesimizi atalım. Hileyle aldığımız, asla emek göstermediğimiz iridyum yıldızlı domatesimizi attık. Evet, nasılsın? Eğer çorba için bir şey getirdiysen diğer taraftaki merdivene tırmanman ve kazanın içine atman gerekiyor. Yanlış okuduğum için kendimi düzelttim. <laughs> Şu lanet olasıca kum sinekleri yemeklerin üstüne konuyor. Vay be, şehirde bunun gibi acı sos bulamazsın. Herkes memnun bu durumdan ve bu çok hoş. Tatlı bir etkinlik. Denizin kokusu beni yıllar yıllar önceye götürüyor. O zamanlar sen yoktun daha. Müzik aşırı gürültülü. Rahat rahat denizin tadını çıkaramayacak mıyım? Ya sen neden bu kadar huysuzsun? Herkes mutlu. Sadece George mutsuz ya. Sadece sen mutsuzsun. Cevap vermiyor. Çünkü o kadar güzel dans ediyor ki. Biz de dans edelim. Nasıl dans edebilirim? Şöyle yapsam. Dın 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 dın. Tamam, şaka. Jess'cim nasılsın? Vincent iyi bir dansçı değil. Sıkıldım. Çünkü çocuk sıkılmış. Dans ederdim ama terlemek istemiyorum. Kumsalda parti yapma mevsimi geldi. Sanki çok parti yapıyorsun küçücük kasaba, beni hasta etmeyin burada. Gıcık Alex. Herkesle iletişim halinde olmak çok yorucu. Denizi izlemeyi tercih ederim. Çok tatlısın. Ben de severim denizi izlemeyi. Yıllardan birinde Sam çorbanın içine bir kilo hamsi koymuştu. Sam'in neden halka hizmet süresinde lider olduğunu merak etmiş miydin? Evet, tamam. Bunlarla konuştum, bunlarla konuştum. Herkesle konuştum galiba. Aa, Willy yok. Willy'cim. Sen kesin buradasındır. Etkinliğin en uzak yerinde. Neden takılıyorsun anlamıyorum. Merhaba Suzy. Temiz hava almaya mı geldin? Ne yalan söyleyeyim, burada olmak yerine balık tutmayı tercih ederdim. Önünde deniz ve herkesten uzaktasın. Dolayısıyla tutabilirsin <laughs> bence. Tamam. Şimdi gidelim valiyle konuşalım. Ne diyormuş bakalım. Ne güzel bir etkinlik. Yıldız Çiğ Vadisi'ni ziyaret etmek büyük bir zevk. Hanımla konuşayım da buradan yazlık alalım. Başka bir şey de demiyor. Lewis, ne yapıyorsun? Canlan. Vali yıllık ziyareti için aramızda. Eğer karışık çorba için bir şey getirdiysen kazana eklemeyi unutma. Ve Luau'yu başlatmalı mıyız diye soruyor. Vali Bey biraz acıkmış gibi. Aynen, başlayalım. Çünkü tezgahta alacağım bir şey yok. E, domatesi ekledik. Yani daha ne? Pekala millet. Yine bir karışık çorba seremonisine başlayacağız. Hepimizin elindeki en kaliteli ürünü çorbaya katacağına güveniyorum. Valinin vadiye ziyaretinden pişmanlık duymasını istemeyiz.
Buyurun Vali Bey, çorbamızın tadına bakma onurunu bizlere layık görür müydünüz acaba? Yalakasın ya Leves. Ay çok gıcıksın. Hiç sevmem ya senin gibileri. Zaten seni sevmiyorum da yani ekstradan. Sana eksi puan kanka. Elbette. Bir yıldır bu anı bekliyorum. Hadi tadına bak bakalım. İridyum domatesimizi beğenecek misin? Hileyle aldığımız. <laughs> Bunu bin defa diyeceğim. Vali enteresan bir bakış attı. Söylenecek pek bir şey yok. Ortalama bir çorba işte. Allah Allah. Ne yapayım? İridyum yıldızlı attım. Ne istiyorsun? Haklısınız. Pek de orijinal değil. Kötü de değil gerçi. Benim kattığım sebzeyi neden beğenmiyorsunuz kanka? Vallahi elimden geleni yaptım. Hileyle bile denedim. Olmuyor. Çorba idare ederdi ama Luau tam aksine harikaydı. Eve gitme vakti. Hı, tamam. Şimdi bir ufak bir bakayım. Peynirimiz, peynir koymuştuk değil mi? Aynen. Koymuştuk. Ona bir bakalım. Tamam. Ya elimdeymişken şunları da bir biçeyim aşağıda. Sürekli almayı unutuyorum. Öylece kaldı çünkü. Hemen onu halledelim. Şunları. Tırpan gereklidir. Onun için geldim kanka. Aynen. Yaz. Git. Tamam. Şimdi şuraya gidelim. Siloya bir tane saman balyası eklemişiz. iki yüz yirmi dokuzda saman balyamız varmış. Elimizdeymişken acaba ekim mi yapsak? Ah! İnanılmaz. Bal. Kız neden hemen oluyorsunuz? Enteresan. Bu kadar hızlı olduğunu hatırlamıyorum. Neyse tamam. Bu bizim için iyi yani. Çok da iyi şeyleri sorgulamamıza gerek yok bence. <laughs> Değil mi? Okidoki. Şunu ben hızlıca ekebileceğim neresi var? Bence şuraya ekelim. Tamam, beş tane daha kaldı. Hmm, bak şurası boşmuş. Şu korkulukları da böyle koydum da iyi mi ettim kötü mü ettim bilmiyorum. Tamam. İki tane daha kalmış. Onu da nasıl halledeceğiz? Tabii ki yukarı çıkacağız. Çapamızı alacağız. Öyle halledeceğiz yani. Nasıl halledebiliriz? Su kovamızı da alalım ki sabah sulayalım. Yarın sabah sulayacağım. Hiç şansınız yok. Bak yine aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. İnanılmaz ya.
Tamam. İki tane de buraya. Ve şunları da suladım. Okey. Onlar, onlar için de böyle hızlı ek falan yapabiliyor muyum? Bakayım. Bir tane yapalım. Tamam. Gidelim yatalım canlarım. Aynen. Bakayım. Aa, peyniri satmadım. Balı satmadım. Bugünkü gelirimizi aşırı merak ediyorum. Aşırı ama. Bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz. Uyumak için yatağa gidilsin mi? Evet, gidilsin. Merak ediyorum gerçekten. Oha! Baksana şuna. İnanılmaz. Hiç bu kadar gelirimiz olmamıştı. Bakar mısın? Acı biber reçeli altı tanesi yedi yüz seksen. Çilek reçeli iki tanesi beş yüz seksen. Ahududu reçeli dört tanesi iki yüz kırk. Böyle gidiyor ve gayet güzel hepsi. Burada da işte gördüğünüz gibi bunlar var. Aynı zamanda şey de olması lazım aynen. Peynir, işte mayonez, bunlar çok güzel katkı sağladı bize. İyi oldu, hoş oldu yani. Güzel oldu bence. Evet, on bir bin dört yüz on yedi gold kazancımız oldu. Ve böylece bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde ne yapabiliriz? Kümesimizde kuluçka makinesini kullanarak yeni tavuklar, civcivler edinebiliriz. Mesela yeni yeni, e, inekler almak için ahırı da büyütebiliriz ve yani biliyorsunuz yani yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan iki totalde gold altınımız var. Buna bence paramız yeter. Ya da şey de yapabiliriz mesela, balık havuzu falan da yapabiliriz. O da güzel olur diye düşünüyorum. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Umarım bölümden memnun kalmışsınızdır. Eğer bölümü sevdiyseniz beğenebilir, yorum yapabilir ve hatta ve hatta abone olabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.